Bugün Başakşehir'in masasına konuk olduk. Daha doğrusu YouTube Akademi'de çok güzel dersler veriliyor, çok güzel eğitimler yapılıyor. Biz de bu eğitimlere katılıp tecrübelerimizi aktardık aslında.
Evet.
Neler yaptık, neler yaşadık. Çok da keyifli vakit geçirdik.
YouTube için bir stüdyo kurulmuş. Bu muazzam bir şey. Buradaki öğrenciler zaten pırıl pırıl inanılmaz içerikler yapacağını, ya buradan ben 2-3 tane en az YouTuber çıkacağına adım gibi eminim.
Yani Başakşehir Belediyesi çok güzel imkanlar sağlamış aslında içerik üreticisi kişiye. Bunda şanslı olduklarını düşünüyorum bizim dönemimizde.
Bizim zamanımızda var mıydı böyle şeyler?
Evet, yoktu.
Bizim zamanımızda asla böyle şeyler yoktu. Yani Başakşehir bence bir ilk. Bu arada Türkiye'de ilk, öyle değil mi? Yani Türkiye'de bir ilk. Tüm şehirlerde umarım gelir en yakın zamanda. Çok güzel şeyler üretiliyor burada.
Yani YouTuber olmak istiyorsanız Başakşehir'e gelin.
<laughs>
<laughs>